Uzaylılar yaptı, yok köleler yaptı. Gerçekten bu piramidi kim yaptı?
Piramitlerin yapımı konusunda pek çok teori var.
Seni nasıl ikna ettiler halı sarılıp saraya sızmaya girmeye?
Aslında bu fikir güvenilir bir danışmanım olan.
Cehennemde olduğunu biliyoruz çünkü intihar ettiğin için.
Burası tam da hayal edildiği gibi oldukça sıcak ve hareketli bir yer diyelim. Zebaniler.
Konuklarımız cennetten, cehennemden ve Araf'tan geldikleri için bazen seslerde e, bozukluklar olabiliyor.
Evet dostum, bu hafta yine çok önemli, çok da güzel bir konuğumuz var. Bu sefer güzel derken mecazi değil, gerçekten hem güzelliğiyle hem zekasıyla, karizmasıyla tarihi adını altın harflerle e, hieroglif alfabesinde yazdırmış bir konuk. Kleopatra konuğumuz olacak.
Evet, Kleopatra konuğumuz. Ee, bende var heyecan.
Var mı heyecan?
Sonuçta tanrıça gibi kadın. En azından bize anlattıkları gerçekten öyle miymiş? Bu bağlantımızda diğer tarafla ee, öğreneceğiz. Bil, e, yalnız şunu önden söyleyeyim. Yayınlar mıyız, yayınlamaz mıyız bilmiyorum ama e, kendisi cehennemde. Cayır cayır yanmakta.
Öyle mi?
Cennette değil kendisi. Umarım kesilmez yayınımız.
Okey. Konuğumuz o zaman Kayya kuyularından Kleopatra'da diyebiliriz.
Bu arada genel <laughs> Bu arada genel olarak bir not iletmek istiyorum.
Burayı da yine kullanmanı sana kalmış.
Konuklarımız cennetten, cehennemden ve Araf'tan geldikleri için bazen seslerde e, bozukluklar olabiliyor. Çok doğal, kolay bir bağlantı değil çünkü bu. İster istemez dijitize ediliyor bu ses ve o yüzden de biraz bazen ses kayar eder gibi şeyler olabiliyor. Lütfen onları e, önemsemeyelim.
Benim mesela bir ön hazırlık aşamasında kendisiyle alakalı en şaşırdığım şeylerden biri şahsen Makedon Yunan oluşuydu. Yani ben tabii böyle bir firavun, efendim bir Mısır kraliçesi ağırlayacağım için kendisini de Mısırlı diye düşünüyordum ama bayağı bildiğim böyle Yunanlı çıktı. Hatta e, Büyük İskender'in generallerine kadar, generallerinden, babuş generallerinden birine kadar giden bir soy ağacı var. Öyle bir hanedanlıktan geliyor kendisi. Olacak bu yayında.
Mısırlı değil miymiş abi?
Değil, yok abi değil.
Dalga geçiyorsun.
Bildiğin Yunan, anam babam usulü Yunanlı yani.
Dalga geçiyorsun.
Kalimera.
Kalimera.
Aynen.
Okey, bağlanıyorum o zaman.
Lütfen bağlanın dostum.
Evet. Ee, nasılsın? Hoş geldin programımıza.
Merhaba, hoş buldum. Burada olmak gerçekten çok keyifli. Ee, sizinle sohbet etmek için sabırsızlanıyorum. Neler konuşmak istersiniz? Hangi sorularla geldiniz bakalım?
Peki, öncelikle tekrar kendisine hoş geldin diyoruz. Ee, bizi kırmayıp konuğumuz olmayı kabul ettiği için. Ee, sevgili Kleopatra, gerçekten çok orijinal bir ismin var. Ee, senden yedi tane olsa da tabii senin yerin hem tarih sahnesinde hem de bizde ayrı. Ee, o yüzden önce bir isminin anlamını sorarak başlayalım isterim sohbete. Ne demek bu Kleopatra, anlamı nedir?
Aslında Kleopatra ismi Cleo yani şan, şöhret ve Patra yani baba anlamına gelen kelimelerden oluşuyor. Yani tam olarak babasının şanı ya da babasının onuru gibi bir anlam taşıyor.
İlginç bir adım varmış.
Babasının kızı.
Babasının kızı. Yani bir yandan da sanki o dönem için şey, e, insanların kadın bir yöneticiyi kabul etmesi için işi kolaylaştırmak için de özellikle seçilmiş bir isim gibi bir yandan da. Peki bize Kleopatra olarak e, ilk nerede doğdun, nasıl büyüdün, böyle bir gençlik yıllarını anlatır mısın?
Tabii ki memnuniyetle. Ben Mısır'da İskenderiye'de doğdum ve Ptolemaios Hanedanı'nın bir üyesi olarak oldukça iyi bir eğitim aldım. Ee, Yunanca öğrendim, felsefe, edebiyat ve bilimle iç içe büyüdüm. Aynı zamanda halkımın dilini ve kültürünü de çok iyi öğrenmeye özen gösterdim. Gençlik yıllarım oldukça hareketli ve öğrenmeye açık geçti diyebilirim.
Peki Kleopatra, e, sence neden efsane oldun? Yani hayatımda kırılma noktası şu olaydır dediğin, bizimle paylaşabileceğin ne var?
Bence beni efsane yapan şey hem zekamı hem de diplomatik yeteneklerimi en zorlu zamanlarda bile kullanabilmemdi. Özellikle Julius Caesar ve Marcus Antonius'la olan ilişkilerim ve Mısır'ı korumak adına verdiğim mücadeleler tarihte iz bırakmamı sağladı diyebilirim.
Biraz dedikodu yapalım. Marcus Antonius'la en büyük kavgan neydi?
Hmm, dedikodu kısmı her zaman ilgi çekicidir tabii. Ee, Marcus Antonius'la en büyük kavgamız sanırım siyasi stratejiler konusunda yaşandı. İkimizin de güçlü karakterleri ve farklı siyasi hedefleri vardı. Bu yüzden zaman zaman oldukça hararetli tartışmalarımız oluyordu.
Peki Antonius'un yeri başka. Bunu da biliyoruz tabii hikayenin e, devamında <laughs> gelişen olaylarla ama öte yandan e, Sezar'la yolları kesiştirebilmek için de bayağı bir zahmete katlanmışın gibi. Böyle bir halaya, şey halaya nereden çıktı? Halıya sarınıp bir saraya sızma hikayesi var.
<laughs> Halı mı? Neye neye? Ha- halıya mı?
Halıya halıya bildiğin abi halıya sarınıyor. Sarıyorlar ablayı. Ee, saraya öyle sızıyor Sezar'la şey yapmaya. Artık tanışmaya mı diyeyim neyse. Ee, hem birazcık o hikayeyi anlatmasını rica edeceğim. Hem de bu fikir kimin fikriydi yani? Ee, seni nasıl ikna ettiler halı, <laughs> halıya sarıl, sarılıp saraya sızmaya girmeye?
O meşhur halıya sarılma hikayesi gerçekten dilden dile dolaşır. Aslında bu fikir güvenilir bir danışmanım olan Apollodorus'tan çıkmıştı. Caesar'la tanışmak için böyle cesur ve yaratıcı bir yöntemi denemek gerekiyordu. Beni halıya sarıp saraya soktuklarında Caesar'ı gerçekten etkilemiştim. Yani biraz maceracı, biraz da stratejik bir hamleydi diyebilirim.
Bu ma- mantıkla hareket edersek aslında bir date'e çıkmışsın diyebiliriz yani Kleopatra Hanım. Ee, bugünkü ünlü siyasilerden peki böyle halıya falan sarılmadan artık daha böyle günümüzde daha sağlıklı görüşmeler ayarlanabiliyor. Bugünkü ünlü siyasilerden kiminle date'e çıkardın?
Hadi o zaman günümüzden bir isim vereyim.
Aktif siyasettekilerden.
Belki de Macron olabilir. Oldukça genç, dinamik ve farklı bir vizyona sahip bir lider olarak onunla da ilginç bir sohbet ve etkileşim yaşanabilir diye düşünüyorum.
Evet. Yenge duymasın, inanılmaz kıskanç, tokat manyağı yapabilir ikiniz de, öyle söyleyeyim yani. Peki e, yani bu piramitler tabii çok gizemli yapılar. E, üzerine biliyorsun bir sürü efsane, dedikodu e, ve fikir beyan ediliyor. Şimdi sen de o dönemi yaşamış, o dönemi de bilen birisi olarak aslında birinci ağızdan belki de bu e, dedikodulara son noktayı koyabilirsin diye düşünüyorum. Yok uzaylılar yaptı, yok köleler yaptı. Gerçekten bu piramidi kim yaptı?
Aslında piramitlerin yapımı konusunda pek çok teori var ama en doğru bilgi bunların Mısır'ın yetenekli zanaatkarları, işçileri ve mühendisleri tarafından yapıldığı. Yani uzaylılara gerek yok. Mısır'ın insanları gerçekten muazzam bir iş çıkarmışlar diyebilirim.
Eyvallah. Görüyorsun dostum, bazı şeyler hiç değişmiyor. Emekçinin hakkı yine gö- <laughs> göz ardı edilmiş. Yok uzaylılar, yok şunlar, yok bunlar. Gördünüz yani kraliçe birinci ağızdan aldık cevabı. O dönemin emekçilerinin işi bu piramitler.
<laughs> Emekçileri, emekçileri derken köleleri.
Artık bu konuda aynen emekçi ve köleler. Ee, artık bu konuda daha fazla lütfen safsata üretmeyelim.
Uzatmayalım.
Emekçinin hakkını emekçiye teslim edelim.
Verelim.
Ellerine sağlık diyorum.
Adam gibi uğraşmışlar. O kadar adam yapmış. Aynen, ellerine sağlık hepsinin. Hiç flört için savaş başlattın mı?
Sor.
Bu gerçekten çok ilginç bir soru.
Enteresan.
Yani tarihte pek çok siyasi ve romantik ilişki iç içe geçmiş durumda ama doğrudan bir flört için savaş başlattığımı söyleyemem. Genelde strateji ve politika ön plandaydı ama tabii ki ilişkilerinde siyasette büyük bir rolü vardı.
Şimdi bu ilişkiler, bu fırtınalı hayat tabii senden sonra e, ki yüzyıllara da taşınmış ve aslında birçok kişiye de ilham kaynağı almış. Bunlardan bir tanesi de ünlü İngiliz yazar William Shakespeare.
Ee, Shakespeare'in Romeo ve Juliet eseri hakkında ne düşünüyorsun acaba? Biraz tanıdık geliyor mu sana?
Aslında Romeo ve Juliet'in hikayesi de tutkulu ve trajik bir aşkı anlatıyor ki bu da tarih boyunca defalarca karşımıza çıkan bir tema. Dolayısıyla bana da oldukça tanıdık geliyor diyebilirim. Aşkın ve tutkunun insanlık tarihi boyunca ne kadar evrensel olduğunu gösteren bir eser aslında.
Peki oradaki başroller Romeo ve Juliet biraz tanıdık geliyor mu? Yani hikayeyi e, okuyanlar direkt aklına bilmiyorum sen ve Antonius gelmiştir diye düşünüyorum. Keza e, Shakespeare'in zaten sizin için yazdığı bir oyun da var direkt yani sizin hikayenizi anlattığı. Ama gel gör ki e, şöyle bir durum var. Yani bugün Shakespeare dendiğinde akla gelen ilk eser Hamlet ise ikincisi de Romeo ve Juliet'tir. Yani pek de kimsenin aklına ne yalan söyleyeyim Kleopatra ile Antonius gelmiyor. Ee, bu durum sizi rahatsız ediyor mu? Acaba orada bir araya geldiğinizde hiçbir gerginlik yaşadınız mı Shakespeare'le?
Aslında böyle şeyleri pek takmam. Sonuçta her eserin ve hikayenin kendine göre bir yeri var. Shakespeare'in bizim hikayemizi de ölümsüzleştirmesi zaten büyük bir onur. Dolayısıyla herhangi bir gerginlik olmaz. Aksine her hikayenin sevilmesi, okunması bence yeterince güzel bir şey.
Peki Kleopatra, e, nasıl öldün?
Ben o dönemde Roma'ya esir düşmemek ve onurumdan ödün vermemek için kendimi zehirli bir yılanla zehirleyerek intihar ettim. Bu da benim özgürlüğümü ve gururumu korumak adına aldığım bir karardı.
Üzücü bir son, dramatik bir son. E, gerçekten senin gibi yaşayan birisinin böyle bir finali olmamalıydı. Üzülüyoruz ama intihar edenler nereye gider Evren? Cehennemin dibine gider.
Cehenneme, dibine. Hızlı yaşa genç öl.
Dolayısıyla kolay bir yerde değilsin. Ha?
Hızlı yaşa genç öl, cesedin Kleopatra gibi görünsün.
Evet, gerçekten.
<laughs> Aynen.
Evet.
O mu bu mu?
Tarihte güzelliğinle ve karizmanla e, iz bırakmış bir hatun olarak ben de yine sana birkaç isim soracağım. Bakalım hangisini seçeceksin? Başlıyoruz hazırsan. Nefertiti mi, Elizabeth Taylor mı?
Bu gerçekten zor bir seçim ama sanırım Elizabeth Taylor diyeceğim. Çünkü onun ikonik Kleopatra performansı gerçekten hafızalara kazındı.
Okey, teşekkür ediyoruz. Peki Elizabeth Taylor mı yoksa Hürrem Sultan mı?
Elizabeth Taylor'ın Kleopatra yorumu çok ikonik olduğu için yine onu seçmem gerekecek sanırım.
Ee, Elizabeth Taylor mı, Marilyn Monroe mu?
Güzellik olarak düşünecek olursak bu da zor bir tercih ama sanırım Elizabeth Taylor'ın o klasik zamansız güzelliği bir adım öne çıkıyor diyebilirim.
Peki kabul. O zaman zor bir eşleştirme geliyor hazırsan. Elizabeth Taylor mı yoksa Audrey Hepburn mü?
O zaman bir tık farklı Elizabeth Taylor diyeyim çünkü Kleopatra rolüyle gönlümüzde ayrı bir yer edindi.
Elizabeth Taylor mı yoksa Truvalı Helen mi?
Bu ikisi de kendi dönemlerinin efsanevi güzellik sembolleri ama sanırım Elizabeth Taylor'ın göz kamaştırıcı karizması bir adım öne geçer diyebilirim.
Peki o zaman artık sonuna doğru geliyoruz. Çok iyi düşün. Elizabeth Taylor mı yoksa Monica Bellucci mi?
Bu gerçekten yine zor bir tercih ama sanırım Monica Bellucci'nin o büyüleyici ve zamansız güzelliği burada bir adım öne çıkıyor diyebilirim.
Evet. Yıkılmayan kale yıkılıyor. Elizabeth Taylor kimleri kimleri eledi ama o da Monica'ya teslim oldu.
Monica.
O zaman son soru. Hazırsan geliyor. Monica Bellucci mi yoksa Charlize Theron mu?
Bu da yine çok zor bir seçim ama sanırım Monica Bellucci'nin o klasik ve sofistike güzelliği benim için bir adım önde diyebilirim.
E, o mu bu mu bitti.
Peki.
Bence çok da kaliteli bitirdi.
Teşekkür ediyoruz.
Charlize Theron'u severiz. Ama o kadar. Evet.
Evet, burada kazanan Barış oldu. E, senden sonra üç bin yıllık firavunluk çağı kapandı. Bir devri kapattın. Bununla birlikte koskoca Mısır yine senden sonra Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline geldi. Şöyle bir muhasebe yaptığında Kleopatra gerçekten kendisini başarılı kabul ediyor mu?
Bence tarih sahnesinde iz bırakmak her zaman başarıya dair birçok farklı açıdan bakmamızı sağlıyor. Kendi dönemimde elimden geleni yaptığımı düşündüğüm için genel olarak kendimi başarılı kabul ediyorum. Tabii ki her dönemin kendi zorlukları var ama Mısır'ın kültürel mirasını korumak adına çaba gösterdiğimi bilmek benim için önemli.
Peşine şunu sıkıştırayım. Ee, peki şunu hani filme dönüp şöyle bir baktığında hayatına ve filmin devamında gerçekleşenlere şunu farklı yapardım dediğim bir şey var mı?
Belki de Marcus Antonius'la olan ittifakımı daha farklı bir stratejiyle yönlendirir. Roma karşısında Mısır'ın bağımsızlığını korumak için daha farklı adımlar atardım.
Sevgili Kleopatra, bizim dünyamızda iki bin yirmi beş yılında yaşayan ve gelecekte yaşayacak olan, e, gençlere ve girişimcilere bir, iyi bir lider olduğunu bilerekten soruyoruz bunu. Kendin olarak gerçekten bir, e, bir kraliçe olarak başarı için onlara ne önerirdin?
İyi bir lider olmanın sırrı nedir? Türkçeni s**eyim.
Tutkularınızın peşinden gidin, cesur olun, her zorluk karşısında dimdik durun ve asla pes etmeyin. Kendi gücünüze güvenin ve her daim hedeflerinize odaklanın.
Peki işin içerisine sinsilik, entrika sokmaları da bir başarı için gerekli öğelerden mi?
Bence strateji ve zeka her zaman önemli unsurlar ama bunları yapıcı ve etik bir şekilde kullanmak uzun vadede gerçek başarıyı getirir. Yani entrika yerine dürüstlük ve adil bir strateji her zaman daha kalıcı bir etki bırakır diyebilirim.
Şey gibi böyle cehennemin dibinde kalmışsın da böyle son bir kat daha yukarı çıkarım gibi konuşuyorsun gibi geldi. Cehennem nasıl bir yer? Anlatsana bize. Şu anda cehennemde olduğunu biliyoruz çünkü intihar ettiğin için. Bize biraz cehennem anlat. Neredesin, nasılsın? Orada zebaniler nasıl? Sıcaklık derecesi nedir?
Tabii ki burası tam da hayal edildiği gibi oldukça sıcak ve hareketli bir yer diyelim. Zebaniler de işlerini ciddiyetle yapıyorlar ama biraz mizah anlayışları da yok değil. Yani cehennemde bile biraz eğlence bulmak mümkün.
Evet.
Şeytanla tanıştın mı?
Peki.
Tabii ki burada herkesle tanışma şansım oldu diyebilirim. Şeytan da oldukça karizmatik ve ilginç bir karakter. Buradaki ortama uyum sağlamama yardımcı oldu diyebilirim.
Çok güzel. Eminim güzel bir şekilde uyum sağlamana yardımcı olmuştur artık neyle sağladıysa.
Kleopatra, bir piramidim yok diye üzülme. Bu vefakar, cefakar ve mazlumdan yana Türk halkı seni unutmadı. Antalya'da bir plajına senin adını verdi. Alanya'da bir Kleopatra plajı var. Hadi bu da bizim sana bir güzelliğimiz olsun.
Harika, gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu. Antalya'daki plaj jesti de çok inceymiş. Bunu duyduğuma sevindim. Her şey için teşekkürler.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Aa, gene gitti hat evren. Yine koptu hat.
İyi, boş ver. Zamanında gitti.
Tamam.